Güllü öldü. Üzerinden bakın kaç gün geçti, kaç hafta geçti. İddialar bir türlü bitmiyor. Bu kadın öldü mü, öldürüldü mü? Bu kadına ne oldu? Şimdi yanında gördüğünüz kişi birlikte çalıştığı patronu Güllü'nün ve ilk günden itibaren Güllü'nün öldürüldüğünü söylüyor. Ben binaya baktığımda, uzmanlarla, cinayet masasıyla konuştuğumda ayağının kayarak camdan düşebilme ihtimalini gündeme getirmişlerdi. Ve hep diyorlardı ki ya işte büyük ihtimalle bir kaza, ya bir temizlik meselesinden kaynaklanan bir kaza ya da bir şeyden dolayı kaynaklanan bir kaza. Hatırlayacaksınız, bina bu. Orada da imar dışı sakat sakat işler var. Böyle cam mı olur Allah aşkınıza? Yani diz seviyesinde, diz altı seviyesinde balkonu içeri almışlar. Böyle cam mı olur yana açılan bir de? Yani böyle cam mı olur Allah aşkınıza ve geniş bir pencere. Yani ikiye de bölünmemiş mesela filan. Hiçbir şeyi yok, bir bariyeri yok, bir şeysi yok. Aynen Ayşegül yazıyor, Hakan Tosun cinayeti. Hala aile bilmiyor yani bu çocuğun başına ne geldiğini. Hala bilmiyor. Ya da Minguzzi davası, Kartalkaya dosyası, bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Bunlar bizim cumhuriyetimize yakışmaz yani. Bunları konuşalım. Bunları tabii ki konuşalım. Şimdi bu cam buraya konulmuş. Hangi akla hizmet, ne şekilde izin alınarak konulmuş bilmiyorum. İlk başta deniyordu ki ben de açıkçası daha yüksek ihtimal görüyordum. Herhalde ayağa kaydı. İçki de içmişti. Hani dolayısıyla düştü. Açıkçası böyle düşünmüştüm. Fakat ilginç ilginç şeyler oluyor. Şimdi X kullanıcıların arasında bir anket yapılmış. Onların %70'i şüpheli buluyor. Detaylı soruşturma talebindeler. %15'i psikolojik baskı öfke anı savunmasına inanıyorlar. %15'i de olayın medya tarafından abartıldığını düşünüyor. Bu kızının profil fotoğrafı bu. Instagram profil fotoğrafı. Tuğyan Gülter. Pınar BK isimli bir hanımefendi var biliyorsunuz. O paylaşıyor bunları. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor ve hem Çağla Tuğaltay hem Narin dosyasıyla ilgili sayısız yayınlar yapmıştı. Hala da yapmaya devam ediyor. Bu Güllü meselesinde çok şüpheli buluyor ve sürekli olarak yayınlar yapmaya devam ediyor. Böyle bir fotoğraf paylaşmış Tuğyan Gülter. Kendi Instagram hesabının profil fotoğrafına böyle bir şey koymuş. Değiştirmiş fotoğrafı. Pınar BK soruyor, diyor ki nereden icap etti de diyor böyle bir fotoğraf koymuş diyor. Ferdi Aydın dedi ki pazartesi günü saat 9'da, dün için söylüyor bunu. Yalova Adliyesi'nde olacağım. Bütün Güllü severleri ve tüm basın mensuplarını ve tüm halkımızı, kadın haklarını savunanları ve tüm dava arkadaşlarımızı, bize inananları Yalova Adliyesi'ne bekliyorum.
Güllü abla onurumuzdur, başımız kopsa davamızdan vazgeçmeyiz diye yazıyor Ferdi Aydın. Onun iddiası bu olayın içerisinde bir sakatlık olduğu yönünde. Kızının Tuğyan'ın yasaklı madde kullandığını, bunu herkesin bildiğini ondan sonra ve kızının tuhaf tuhaf davranışları olduğunu, kendisine ve başkalarına atılmış mesajları olduğunu iddia etti. Suç duyurusunda bulundu. Ve ciddi anlamda bir takip yapıyor bununla ilgili olarak. Ve gerçekten de bu Tuğyan Hanım'la ilgili olarak acayip acayip mesajlaşmalar ortaya çıktı. Mesela bu Güllü Hanım'ın arkadaşı olan Hülya Bozkaya kızıyla ilgili bir hikaye anlatıyor. Bu kadın, yani Güllü Hanım'ın kızı olan Tuğyan Hanım, bu Hülya Bozkaya'yı çağırmış. Ben Çınarcık'ta oturuyordum diye anlatıyor Hülya Bozkaya. Çok sinirliydi. Yanında Bircan da vardı, arkadaşları. Bana dedi ki abi bir silahlı saldırı yapalım ya da motorlu biri annemin üzerine gitsin, şarampole yuvarlansın. Sonra vazgeçti ve ben kendim atacağım balkondan dedi. Ya şimdi bir insan annesiyle ilgili böyle konuşur mu? Konuşabilir. Kafayı yemiş olabilir, annesinden nefret ediyor olabilir, kendi mentalleri bitik olabilir, başka maddelerin etkisinde olabilir. Yani olmaz diyemiyorum ama hakikaten yapmış mıdır? Evet. Mesajlar ortaya çıktı. WhatsApp yazışmaları. Bunları işte bu Ferdi Bey almış götürmüş savcıya, ihbarda bulunmuş. Daha doğrusu suç duyurusunda bulunmuş. Sen istediğin sürece var o, ölsün diye yazıyor. İnşallah diye cevap veriyor. Ölmüyor çünkü sürünecek. Ne zaman abla, ne zaman, ne zaman, ben ölünce mi? Allah da sana o günü gösterecek, ne olur bir şey yap diye. İşte bu kadınla mesajlaşıyor. Tuğyan'ın mesajları. Başka mesajları da var, göstereyim. Sana söz, bu işin içinden çıkacağız. Abla istemiyorum, abla ölmek istiyorum sadece. Şu an pes edersen bir daha ayağa kalkamazsın. Tuğyan'a yazılan mesajlar. Ne olur beni annemden kurtar, ne olur sana yalvarırım. Anneni hayatına dahil eden sensin. Sen istediğin sürece işte ölsün, ölmüyor. İnşallah, çünkü sürünecek. Allah da sana o günü gösterecek. Ne olur bir şey yap, bu kadın ölsün, senin çevren çok. Devamı da var. İşte diyor ki şu anda önceliğim bu değil falan diyor. Sen neredesin, evde misin diye yazıyor. Tuğyan cevap veriyor. Evdeyim, ağlıyorum. Niye? Kaderime. Ananın ışıkları açık diye yazıyor. Yani evde anlamında. Gebersin gebersin, neredesin? Sahil Beyaz Bahçe'deyim, Yağız'ı gördüm. Ne yapıyorsun orada? Kimi? Yağız'ı konuştun mu diye devam ediyor. Sonra bir elbise resmi paylaşmış. Ananda bu elbise duruyorsa arakla bana diye yazmış. Küfürler var. Şöyle yapacağım o pisliği, bilmem ne elbise onun, gebersin. Yine annesiyle ilgili hakaretler yazıyor bu kadına.
Ve işte sormuşlar Ülkem Gülter'e, Tuğyan Ülkem Gülter'e bu mesajları siz mi yazdınız demişler Güllü'nün kızına. Evet ben yazdım demiş. Gösterilen mesajlar bana ait, kabul ediyorum. Ama ben bu mesajları ara ara annemle kavga ettiğim zamanlarda yazıyordum. Annemi öldürmedim. Şimdi doğruyu söylüyor olabilir mi? Olabilir. Dedim ya yani o da mümkün, o da mümkün. Ama bu mesajlar durumu gerçekten de son derece şüpheli hale getiriyor. Kabul edelim. Yani işte bu adam şarkıcının yani Güllü'nün sahne aldığı mekanın sahibi Ferdi Aydın iki şahidiyle birlikte savcılığa suç duyurusunda bulunmuş. Annemi öldürmek için bir katil bulur musun yazısı da var mesajların içerisinde. Hepsini diyor şahitler huzurunda sunduk bu beyefendi Ferdi Aydın. Dün itibarıyla gitti Yalova'da savcılığa suç duyurusunda bulundu. Zaten bunun çağrısını da yapmıştı. Sonuna kadar diyor sahip çıkacağız diyor Güllü'ye, basın mensupları da lütfen bizi desteklesin. Herkesi, bize inananları Yalova Adliyesi'ne bekliyorum. Güllü abla bizim onurumuzdur. Başımız kopsa biz bu davadan vazgeçmeyiz diye yazmış Ferdi Aydın. Yani bir tarafta annem ölsün, şarampole yuvarlayalım, birini bulalım falan, annesine hakaretler yazan, çok da sağlığı yerinde olmayan, benim gördüğüm kadarıyla duygu dengesi yerinde olmayan bir kadın, kızı. Bir tarafta da aslında hiçbir kan bağı olmayan, sadece çalışma arkadaşı olan Güllü Hanım'la beraber çalışan bir kişi Ferdi Aydın. Hani birisi davayı ve süreci kapatmaya çalışırken bu haberleri yapan kişilere bir davalar açılırken, kovuşturmalar açılırken kızı tarafından ve oğlu tarafından işte bizim psikolojimiz bozuldu, bu iddiaların hepsi yalandır falan denirken bir tarafta da hiçbir kan bağı olmamasına rağmen hayır bunlar doğrudur, hepsini kanıtlayacağım diyerek ellerindeki bütün ekran görüntüleriyle savcılığa başvuruda bulunan bir çalışan, bir yönetici Ferdi Aydın, Güllü ile birlikte çalışmış olan bir kişi. Budur hikaye. Dolayısıyla bakın yine bir kez daha niye öldüğünü bilmediğimiz bir dosyanın içerisinde kaybolmuş gitmiş durumdayız. Kaybolmuş gitmiş durumdayız. Kaybolmuş gitmiş durumda deyince Enes Batur geldi aklıma. O da kaybolmuş gitmiş durumdaydı. Türkiye'nin en ünlü YouTuber'ı. Bu işlere ilk başlayan kişi. Ben tanıyorum kendisini, bir iki kere sohbet etmişliğim de var. Bir film çekmişti, filmin galasına da gitmiştim. Ailesiyle de tanıştım, babasıyla, annesiyle o filmin galasında. Sonrasında Enes biraz şöhret, biraz kendi arayışları falan anladığım kadarıyla ilginç ilginç hikayelerin içine girmiş. Ben tabii kendisiyle irtibatım yok son yıllarda fakat hakkında çekilmiş olan videoları izledim. Çok da üzüldüm aslına bakarsanız. Kapatmıştı YouTube'unu. Hani bu çocuklar 7-24 tabii ekran karşısında, bir noktadan sonra bu da bir beyin, anladın mı? Nörokimyası var ve onu bozduğun zaman tamiri öyle kolay değil yani. Arabaya Motor suyu eklemeye benzemiyor o işler. Yani onu bir bozdun mu, o çünkü hani trilyonlarca hücre var ya bizim mekanizmamızda malum şu biyolojik mucizede. O bir bozuldu mu ondan sonra kolay kolay geri gelmiyor. Büyük ihtimalle bir sıkıntıları vardı. Şimdi geri dönmüş YouTube'a, tekrar açmış yayınını, kanalını ve yine Türkiye'nin en çok aboneye sahip YouTuber'ı olmuş. Yani umalım ki o duygu dünyasını da çözsün. Yani gençler böyle heba olup gidiyorlar. Gerçekten insan bütün bunlara üzülüyor. Şimdi sizi Gebze'ye götüreceğim. Gebze'de bugün kendiliğinden yıkılan o binanın yıkılma anını göstereceğim. Bakın. Evet, sabaha karşı burası metro istasyonunun olduğu yer. Görüntüyü biraz büyüteyim. Bakın metro istasyonu inşaatının olduğu yer, etraf zaten barikatlerle çevrili. O ışıklı bölge işte bu binanın falan da bulunduğu bölge. Evet bakın. Ah, büyük bir gürültüyle o ışıklı binanın tam karşısında bugün bir enkaza dönen o yapının yıkıldığını görüyorsunuz. Şimdi bu yapı imarda 5 katlı gözüküyor. Kendisi 7 katlı. Bu bir. İkincisi eczane sahibi, yani binanın altındaki eczane sahibi diyor ki biz diyor burada bir kayma olduğunu ve bir hasar olduğunu belgeledik diyor. Bu fotoğrafları çektik. Bakın bir kayma olmaya başlamış. Zaten ben bugün yayında da çok önemli bir şekilde anlattım. Binaya dikkatli baktığınız zaman bina, şimdi bina bu diyelim ki, bina bu. Arkasında da kendisinden daha kısa bir bina var. O da bu olsun, şu. Bu ortak bir duvar kullanıyor bu iki bina. Sonra bu daha yüksek olan bina kayarak bu tarafa yıkılıyor. Buna hiçbir şey olmuyor. Nasıl oluyor böyle bir şey? Yani nasıl oluyor böyle bir şey? Ben bugün bütün gün yayında bunu düşündüm açıkçası. Meğerse oradaki o 100 metre mesafedeki metro inşaatından mı kaynaklı bilmiyorum. Veya daha önce başka bir sarsıntı, Balıkesir'in bir etkisi olabilir mi? Bugün sordum Şener Hoca'ya, hayır dedi. Burada bakın böyle bir kayma başlamış zaten. Yani bina kaymaktaymış ve eczane bunları görüntülemiş, çekmiş. Bakın görüyor musunuz? Bakın binanın kolonundaki falan şeyleri görüyor musunuz? Yerdeki bakın görüyor musunuz? Kalkmalar başlamış, bir su gelmeye başlamış ve bunları fotoğraflamışlar. Götürmüşler belediyeye, göstermişler eczane sahibi. Eczane sahibi demiş ki ya böyle bir şey yaşanıyor, bir kayma var galiba. Bu bina yıkılırsa ne olur? Hiçbir şey olmaz, hasar falan yok Ve gayet sağlıklı bu bina denmiş. AK Partili bir belediye. Valiye sordular, vali oradaydı. Bu bina niye yıkıldı? Etrafındakiler yıkılmadı, bu bina yıkıldı. Neden kendiliğinden yıkıldı? Sabaha karşı yıkılıyor. İçinde 5 kişilik Bilir ailesi var. Tatile gidememişler onlar. 2 senedir kiralık olarak bu evde yaşıyorlarmış. 2 tane evladımız, 3 çocukları var. Bir anne baba, anne babaya hala ulaşılamadı. 18 yaşında Dilara, sadece o canlı çıktı. Dilara Bilir canlı çıktı enkazın altından, bir kadın sesi duyulduğu söyleniyordu. Bunun anne olup olmadığı konuşuluyordu. 2 erkek kardeşi, biri 12, biri 8 yaşında. Ne yazık ki onlar cansız bedenlerine ulaşıldı. Anne ve baba ise hala ortada yok. Yani enkazın hali şu. Bakar mısınız? Enkazın hali bu. Arkasındaki, yanındaki, bakın binanın yıkılmadan önceki görüntüsü de bu. Arkada görüyor musunuz? Şöyle büyütmeye çalışayım tekrar. Altyazıyı alalım. Bakın şu arkada kırmızı balkonlu daha alçak bir yapı var. Onunla aynı arka duvarı paylaşıyor bu bina ve nasıl oluyorsa öne doğru büyük bir gürültüyle yıkılıyor. Öne doğru büyük bir gürültüyle yıkılıyor. Enkazın ilk anları da videolanmış. Şöyle göstereyim.
Bakın bu taraftan ses geliyor. Buradan ses geliyor.
Evet, sabah saatlerinde oradaki bölge halkının çekip paylaştığı videolar bunlar. Evet, içeriden ses geldiğini söylüyorlar. Tabii o anlarda belki de hayat devam ediyordu. Sonra gün doğuyor. Gün doğduktan sonraki hali binanın. Bakın, inanılmaz bir şey. Drone görüntülerinde daha net gözüküyor aslında. Yani böyle öne doğru kayarak yıkılmış. Öne doğru kayarak, sanki böyle kitapların birbirinin üstünden kayarak yıkılması gibi yıkılmış. Dolayısıyla ortaya doğru yıkılmış. Yani sanki ortasında bir şey binayı öne doğru çekmiş ve arkasında da binayı sürüklemiş gibi. Bunu ben de merak ettim açıkçası. Yani acaba bir kolonda bir sıkıntı mı, yani bir şey mi yaşandı da öne doğru düştü? Çünkü bakın bina bu, gördüğünüz bina bu. Bu bina o arkadaki kırmızı balkonlu binadan koparak O şu kırmızı balkonlu bina olsun ve kayarak, böyle kayarak yıkılmış, kayarak yıkılmış. Drone görüntüsünde net gözüküyor. Sanki bir şey binayı bu taraftan çekmiş böyle. Buraya doğru çekmiş böyle. O yani çok enteresan bir yıkılma şekli. İşte burada gözüküyor bakın. Durduracağım bunu ve büyüteceğim ve size göstereceğim. Bakın burada gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Arkadaki o kırmızı balkonlu bina bu. Aynı duvarı paylaşıyorlar. O duvarla yapışık. Bu binada öne doğru yıkılarak, bakın özellikle şu sağ alt tarafta görüyor musunuz? Böyle bir şey böyle sanki çekmiş onu, aşağı doğru çekmiş kolonları ve o şekilde yıkılmış. İnanılmaz bir şey gerçekten de ve bir aile neredeyse belki de yok oldu. Anne babaya hala ulaşılabilmiş değil. Sadece Dilara 18 yaşında kurtarıldı. Onun dışında iki erkek kardeşi ve küçük yaşta iki erkek kardeşi halen ne yazık ki hastanede cansız bedenleri bekliyor. Yani böyle bak bu işte yakışmıyor mesela 102. yılımıza. Olmaz bu. Eczacı gitmiş demiş ki ya kardeşim bir kayma var, bir şey oluyor, bir sarsıntı bir şey oluyor bu binada. Bir şey olmaz demişler. Bina 5 katlı gözüküyor. İmar dosyasında bina 7 katlı. Çevresindeki yapı stoğuna bakıyorsun, nispeten daha az katlı binalar var. Bu yüksek katlı bir bina. Yani dolayısıyla burada bir ihmal olmadan bu binanın kendi kendine yıkılma ihtimali yok arkadaşlar. Deprem olmamış, bir şey olmamış. Bir bina niye kendi kendine yıkılsın? İhmalin olmadığı hiçbir senaryoda bu bina yıkılmaz. Yani ya daha önce hasar görmüş ve buna rağmen sıvanmış, edilmiş, yol bir şey olmaz denilmiş. Kader planında varsa olur denilmiş, yola devam edilmiş. Ya imarda bir sorun var ya da eczanenin bir ihbarına rağmen oradaki otorite görevini yapmamış. Kurtulamadılar Fatimacığım. Sadece 18 yaşındaki Dilara canlı çıkartıldı. 5 kişilik bir aileymiş bunlar. Bilir ailesi. Anne, baba, iki erkek çocuk, bir abla. Sadece abla canlı çıkartıldı. İki erkek çocuğun, küçük çocuğun ne yazık ki cansız bedeni alındı. Diğer anne babayla ilgili olarak da bekliyoruz hala. Bekliyoruz hala. Ama işte yani sorumlular kim, müteahhit mi, ev sahibi diye soruyorsunuz. Güldem demiş ki toplu iğneyi kafaya takana kadar üzerinize düşeni yapın diye söylüyorsunuz. Vallahi haklısınız. Zeminden su çıkmış. Aynen. Şimdi mesela oradaki metro inşaatında da bir ihmal mi var diye insan düşünüyor. Yıkılma anından metro inşaatını göstereyim.
Bakın şu barikatlerin olduğu bölge işte metro şantiyesi zaten. Bina sol üst tarafta yıkılacak. Güvenlik kamerası bu o bölgedeki MOBESE kamerası. Bu ışıklı bir bina var ya, orası yıkılacak olan binanın tam karşı cephesi. Bakın gördünüz mü? İnanılmaz bir şey. Hakan diyor ki Özlem Hanım siz mimarsınız diyor. İlk fotoda net görülüyor, binaya kat çıkmışlar. Yani evet, üstüne bir ek yapmışlar. Onu ben de görüyorum. Bu imar içinde bir şey mi? Şunu söylüyor Hakan. Bakın bunu söylüyor. Evet, bu yapıyı söylüyor. Gerçekten de üstünde böyle bir, yani bu nasıl bir şey ya? Hakikaten de çok tuhaf bir kat var üstünde. Teraslanmış bir kat var. Bakın görüyorsunuz Hakan'ın söylediği o. Yani şöyle dışarıya doğru taşan diyeyim. Dışarıya doğru taşan bir kat var. Bu da öne doğru çekmiş olabilir binayı. İmara izin verenler kim? Yani imar Türkiye'de bambaşka bir konu. Çevre Şehircilik Bakanlığı imar verebiliyor. Yerel otorite, belediyeler imar verebiliyor. Bambaşka bypasslarla imar alınabiliyor. Bazen Turizm Bakanlığı, Çevre Bakanlığı imar verebiliyor. Yani dolayısıyla kim imar verdi, ne oldu bilmiyorum ama bir tuhaf senaryonun içindeyiz bu meseleyle ilgili olarak. Yine nasıl öldüğünü bilmediğimiz bir başka konu. Bakın Cumhuriyete yakışmıyor dediğim bunlar. Bir hukuk devleti ise bu öyle kuruldu. İdeali oydu. Hayali oydu. Hukuk devleti olmayacak olduktan sonra ne olacak? Monarşi devam ederdi. Kafasına göre takılıyordu saraydakiler zaten. Kimsenin bir hesap sorabildiği falan da yoktu. Değil mi? Yani eğer Cumhuriyet bir hukuk devleti olmayacak olduktan sonra İran'da Cumhuriyet ona bakarsanız.